Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte okulun ilk günü çantamda ne var videosu çekiyorum. İnşallah bu döneminiz, yani bütün döneminiz çok güzel geçer. Benim de inşallah çok güzel geçer. O zaman vakit kaybetmeden videoya başlayalım. İlk olarak çantamı göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde bir tane çanta var. Şöyle siyah. Çok sade olması daha iyi. sekizinci sınıfa geçtim çünkü. Şimdi ilk olarak ne aldım? İlk olarak en önemli şey tabii ki de kalem. Aslında çantamın uyumlu bir kalemliği var ama ben onu kullanmayacağım. Bunu daha çok beğendiğim için bunu alacağım. İçine ne koyacağım? İlk olarak yeni aldığım bir tane kalem var şöyle. Böyle üstünde bir tane hayvan var ama ne olduğunu anlamadım. Şöyle çıkıyor. sıfır yedi bu kalem. Uçlu. Böyle takılıyor. Çok güzel bir kalem. Fiyatlarını da sonra belirteceğim başka ayrı bir videoda. En ön cebine koyuyorum arkadaşlar. Daha sonra şöyle küçük bir tane fosforlu kalem. Ben bunu çok eskiden almıştım. Kırtasiyeden. Küçücük. Yani <laughs> niye aldım bilmiyorum. Tatlı şeyleri, küçük şeyleri çok seviyorum. Uzatmayayım, bunu da alıyorum. <laughs> Önemli yerleri çizmek için. Bir de farklı renk fosforlu kalem alıyorum. Bu da mor. Faber-Castell'in bu. Yok. Adel'in bu. Pardon, Adel'miş. Bunun takımı var ama ben bir tane aldım. Onu da öne koyuyorum. Daha sonra en önemli bir tane daha uç. Şöyle sıfır yedi. Ben sıfır yedi kullanıyorum. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz yani. Fark etmiyor. Daha sonra arkaya geçelim. Şöyle okulun ilk günü eğer hoca yazdırırsa diye bir şey. Renkli tükenmez kalemler. Şöyle beş renk var. Yeşil, mavi, pembe, turuncu ve sarı. Kırmızı yok, neden bilmiyorum. Turuncu dediğim kırmızı olabilir belki. Neyse, devam edelim. Bunu arkaya koydum arkadaşlar şöyle. Daha sonra bir tane silgi. Şöyle yine Adel'in dediğim gibi şöyle turuncu, yani pardon ne turuncusu, su yeşili ya da normal yeşil, mavi falan bir tane silgisi. Evet, iki B dört B'ymiş. Ee, daha sonra kalemliğime son bir şey kaldı. O da Daxtil. Ee, belki not yazdırırken yanlış yazarsam tükenmez de falan silmek için şöyle çok tatlı bir tane Daxtil. Bu kadardı. İlk gün tahta kalemi falan götürmeyeceğim. Daha sonra arkadaşlar bir tane zarf dosya götüreceğim. Şöyle pembe, şeffaf, şırt çırtlı. Bu gerekli. Belki hocalar e, yani ödev verir ya da küçük bir kağıt, mağat bir şeyler verirse bunun içine koyabilirim. Sonra bir tane ıslak mendil aldım. Şöyle. Üstünde şöyle desenler var. Buradan açılıyor. Buradan böyle çekiliyor ama ben daha takmadım. Şu an içinde ıslak mendili. Okula gitmeden önce takarım. Peçete alacaktım. Onu almayı unuttum. Birazdan onu da getiririm. Normal peçete zaten. Bir tane not defteri.
Sadece bunu götüreceğim defter olarak. İçinde her şey var arkadaşlar. Bakın şöyle yazmışım.
Burası olur mu? Seninle alakası yok Rıza.
Şöyle çok güzel kapakları falan var.
Nedeni
Ders program yerleri, işte böyle desenli desenli yerler var.
Neslihan Atagül'le Kadir Doğulu'nun da
Kendiniz yazıyorsunuz. Bu da çok güzel.
evli olması.
Üstünde de şimdi çalış sonra ağlarsın yazıyor. Bence çok haklı. Son olarak da bir tane şöyle beslenme kabı. Bakın şu şekilde üçlü.
Sanat dünyası
E, çünkü yani sekizinci sınıf aslında beslenme götürmem ama bu öyle bir beslenme gibi değil. Üç katı var. Kenarlardan açılıyor. Şöyle.
En yakın arkadaşım
Üstünde çatal ve kaşığı var.
arkasından iş çeviriyorum.
Şöyle.
Beraber rol aldıkları projenin
Üç tane kabı böyle ayrılıyor. İçi de böyle. Metal değil ama plastik. Olsun, fark etmez. Bu var bir tane. Bu son şeydi zaten. Ee, daha sonra bunları zaten çantama yerleştirelim sizinle birlikte diyecektim. O kısma geldik zaten. İlk önce şöyle yapıyoruz bakın.
alınca açıldı.
Çantamın ilk en büyük gözünü açıyorum.
Bakan
En arkadaki.
birbirlerinin yüzüne bile bakmıyor.
Bakın şöyle bomboş. Ben bunu temizledim. İlk önce şöyle zarf dosyamı koyuyorum. Lazım olur.
Ya evin
Daha sonra not defterimizi koyuyoruz.
Ünlüler dünyasının en fazla
Şöyle. Sonra kalemliğimizi koyuyoruz.
İbrahim Tatlıses'le arası açık olan Demet Akalın'ın
Başka gerek yok. Daha sonra ha bir de şey alacağım arkadaşlar. Bir dakika. Ay çanta takıldı, korktum.
Demet Akalın uzun bir süredir Hülya Avşar'la da konuşmuyor. Demet Akalın'ın
Son olarak şöyle bir tane parfüm aldım. Bir de bunu göstereyim. Bunu da şu ikinci bölmesine koyuyorum. Şuraya yerleştiriyorum. Islak mendili de yanına koyuyorum. Ve benim ilk okul günü çantam bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah seneniz çok iyi geçer. İyi okullar. Yani hoşça kalın.